Cennete giriş nasıl olacak? Cennete girmeden önce hepimiz tasfiye ameliyatından geçeceğiz. Bir temizlenme ameliyatı. Nasıl? Bizdeki nefsi emmare. Şimdi nefsin mertebeleri vardır. 7 mertebesi vardır. İlk mertebesi nefsi emmaredir. O nefis daima kötülüğü emreden nefistir. Bu tasfiye ameliyatı ile beraber nefsi emmare bizden alınacak. Bizde ne kadar arzi hisler varsa, şerre kabil ne kadar duygularımız, isteklerimiz, arzularımız, hazlarımız, hevalarımız varsa bu tasfiye ameliyatı ile beraber hepsi bizden alınacak. Vücuttan hani ameliyatla kanserli hücreyi almak gibi, oradaki iltihabı, oradaki uru almak gibi bu tasfiye ameliyatı ile beraber bunların hepsi bizden alınacak. İşte bu yüzden abi haşa ben cennette Allah'ı olmak istesem olabilir miyim? Ben işte gol atmak istiyorum, öbürkü o golü tutmak istiyor, hangimizin dediği olacak? Abi orada başkasının hurisini kıskanırsam nasıl olacak? Başkasının hurisini verirsem onunla evlenir. Bak bunlar hep nefse emmareden neşedilen sualler. Zaten nefse emmaren cennete girmeyeceği için ondan kaynaklı bu sualler de zaten orada olmayacak. Aynı zamanda Ademciğim sana müjdeler olsun. Cennette kardeşim bu tasfiye ameliyatıyla beraber artık kılsız olacağız. Hiç kıllarımız olmayacak. Sakal bıyık olmayacak. Bunlar alınacak ve hani böyle insana külfet veren, çok affedersin sümkürmek gibi, yellenmek gibi, yani böyle geğirmek gibi bunların hiçbirisi olmayacak orada. Orada külfet diye bir şey olmayacak. Aynı zamanda maddi manevi bütün elemler o tasfiye ameliyatıyla beraber bizden alınacak. Yani şöyle düşün. İnsanın bazen bedeni lezzet alırken ruhu azap çeker. Bazen ruhu lezzet alırken bedeni azap çeker. Mesela bedeni lezzet alırken ruhu azap çekmeye örnek. Ney? Zina, çok affedersin. İnsanın bedeni lezzet alırken günahlar genel olarak böyle. Beden lezzet alırken ruh elem ve ızdırap çeker. Bu olmayacak. Ruhi bütün ızdıraplar, elemler bizden alacak. Bunun tam tersi ruh lezzet alırken beden ızdırap çekebilir. Ney? İslam alemlerinin din yoluna çekmiş olduğu cefalar, işkenceler. Ruhları mutmain iken bedenleri ızdırap içerisinde, işkence içerisinde. Veya işte bizim kamp yerimiz yapılıyor şu anda. Bizim ekip ne yapıyor? Öğlen vakti şu anda da mesela oradalar. Nerede bizim ekip? Biz burada hani şu anda ders yapıyoruz ama bizim ekibimiz şu anda kamp yerimizde tırlar gelmiş. Tırlardan tuğlaları aşağı indiriyorlar. Şimdi öğlen vakti güneşin altında bunu yapıyorlar. Zaten tiplere bir görsen hepsinin yüzünde bomba patlamış gibi, tüp patlamış gibi kıpkırmızı. Güneşten yanıyor hepsi. Bak mesela onlar bile o tuğlaları taşırken hani bedenleri ızdırap çekiyor ama ruhları çok güzel bir lezzet alıyor. Manevi bir haz içerisinde oluyor. Adamlar slogan bulmuşlar kendi aralarında. Şimdi orada kaç kilo tuğlaları sürekli böyle indirince güneşin altında hani hadi biraz daha dayan, hani böyle teşvik olsun, teselli olsun diye birbirlerine şey diyorlar hani hadi kardeşim cennete bir tuğla daha. Yani hani şuraya iki tuğla daha indirelim, burada öyle hizmetler olacak ki kamp yeri bitince inşallah. Biz de hani ondan inşallah hissedar olacağız cennetimize bir tuğla hükmünde. Cennetteki saraya bir tuğla yolluyoruz tarzında. Hadi kardeşim bir tuğla daha, hadi bir tuğla daha diye birbirini teşvik ediyorlar. O yüzden bu maddi manevi her türlü elemler, bedenin veya ruhun çektiği her türlü elem, acı, sıkıntı, ızdırap hepsi bu tasfiye ameliyatıyla beraber bizden alınmış olacak. Bediüzzaman Hazretleri sözlerde diyor ki cisimleri ruh kuvvetinde. Yani normal şu bedenin kuvvetinden işte şu masayı kaldırıyorum falan değil. Orada bedenin ruh kuvvetinde olacak ve bu arada cennette bedenimiz de olacak. Şu cismaniyetimiz bizim orada olacak. Yani Hristiyanlar gibi biz haşi cismani inkar etmiyoruz. Biz cennette cismimizle bedenimizle beraber olacağız. Fakat şu anki beden gibi değil. Bu beden bir tasfiye ameliyatından geçecek ve bu beden ruh kuvvetinde olacak ve ruh hiffetinde olacak, ruh hafifliğinde olacak ve hayal suretinde olan ehli cennet.
Yani mesela şöyle düşün. Ben 100 metrelik bir alanı ne kadar sürede koşabilirim şu anda? Peki elektrik hızı anında oraya gider. Işık hızı anında gider. Veya hayal hızını düşün bir de. Mesela şu anda Adem seninle beraber Paris'te Eyfel Kulesi'nin altında Risale-i Nur dersi yaptığımızı düşün. Zaten böyle de olması gerekmiyor mu? Yani şöyle düşün hani buradan iki kat çıktın diye yoruldun ya Selim. Cennete en son girene bile bir dünya kadar cennet bahçesi verilecek. Cennet alanı, saraylar, köşkler, hanlar, hamamlar verilecek. Şu iki kat çıkınca yorulan bacaklarla öyle cennet bahçeleri dolaşılır mı? İki tabak yemek yiyince doyan şu mideyle Allah'ın sana hazırladığı o ziyafetlerde, o sofralarda olur mu bu mideyle orası yani? Bir tahvili vücut, bir tasfiye ameliyatı lazım. Erkekler böyle tasfiye ameliyatı olduğu gibi kadınlar da böyle tasfiye ameliyatı olacaklar. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki binaenaleyh dünya kadınları da cennete girdikten sonra bir tetahhur, bir arındırma ve tasfiye, temizlenme ve tasaykul, bir cilalanma ameliyatıyla güzellikte hurilerin derecelerine çıkacaklarına delalet eder. Başka yerde de huriler gibi ve daha güzel. Dünyadaki kadının cennette huriden daha güzel olacağını söylüyor. Huriler gibi ve daha güzel dünyadan gelme cennetteki Nisa'yı dünyeviye. Cennetteki dünya kadınları hurilerden bu tasfiye ameliyatından sonra daha güzel bir hale gelecekler. Erkekler tasfiye ameliyatı oldu, kadınlar tasfiye ameliyatı oldu. Şimdi sıra kainatta. Bak diyor ki insanlar bu iki kısma ayrıldıktan sonra, yani ehli cennet cennete, ehli cehennemde cehenneme ayrıldıktan sonra, insanlar iki kısma ayrıldıktan sonra kainat da tasfiye ameliyatına uğrayacak. Kötülüğü, şerri, zararı tevlid eden doğuran maddelerin bir tarafa çekilmesiyle cehennemin, iyiliği, hayrı, nef'i, güzelliği doğuran maddelerin de diğer tarafa çekilmesiyle cennetin teçhizatları ikmal edilecektir. Yani inşaat işte o zaman bitecek abi. Mesela güneşin nuru cennete, narı cehenneme gidecek. Mesela şöyle düşün. Bir elinde cenneti düşün, bir elinde cehennemi düşün. Bunları birleştir. Ne çıkar? Dünya çıkar ortaya, dünya. Bak fark ne peki? Bu dünyada kudret içerisinde hikmet galipken cennette hikmet içerisinde kudret galip olacak. Yani şöyle düşün. Bu dünyada bir çay içmek istiyorsun. Ne yapman lazım? Gidip çay yapraklarını toplaman, onları kurutman, suyu alman, ısıtman, kaynatman, o çayı onun içine atman, demlenmesini beklemen, sonra içmen lazım ki bir çay içebilesin. Değil mi? Ama öbür tarafta Allah kün emrinin bir numunesini bize verecek inşallah cennet ehli olursak. Ol dediğimizde çay olacak. Meyve dediğimizde meyve olacak. İskender kebap dediğimizde İskender kebap olacak. Orada kudret galip, burada hikmet galip. Aradaki fark bu.